Mobile Legends'a hoş geldiniz. Toplan! Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız. Hadi ama sıcaklar, benden bu kadar.
Geri çekil. İlk kan. Eline sağlık.
İnan ya da inanma. Bugün başımı belaya sokmak istemiyorum. Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Bir düşmanı katlettin. Katledildin. Düşman katledildi.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Yardımsız skor. Düşman katledildi.
Evercube bizim.
Yardımsız skor. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Yardımsız skor. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Mor karanlığın yeni rengi olacak. Hadi ama Siyah. Benden bu kadar korkmayın.
Seri katil. Yardımsız skor.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Toplan. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Evercube bizimdir.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
İnan ya da inanma. Bugün başımı belaya sokmak istemiyorum. Evercube bizimdir.
Düşman katledildi.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Kana susamış.
Stratejik atak.
Takım arkadaşın katledildi.
İnan ya da inanma. Bugün başımı belaya sokmak istemiyorum. Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Seri katil.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
İkide iki.
Süper hasar.
Amına koyayım, bu da sürekli reklam verir.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Takımın bir kule yıktı.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman katledildi. İkide iki.
Süper tanklayış.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız. İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Geri çekil. Kana susamış.
Yardımsız skor.
İkide iki.
Alanı yıktı geçti.
Seri katil.
Muhteşem tanklayış.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Buraya kadar. Geri çekil.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Oyun bozan.
Evercube bizimdir. Doğru kararların yeni rengi olacak.
Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
İnan bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Düşman katledildi. İnfaz edildi. Düşman katledildi. Takımın lordu iki de iki. Seri katil.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Kana susamış. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Zafer!